En son bunu açtık. Hadi hemen girelim. Üç yeni bildirim diyor. Üç yeni bildirim ben bu arada. Arkadaşlar bu çok zor. Bu acayip zor ha. Burada hiçbir şey. Bakın. Ne oluyor la? Ne oluyor la? Anne neden illa biz? Neden illa biz? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Odo. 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 Bunlar ne şu an? Çok güzel lan. Bunlar nereden geldi şimdi? Oğlum bayağıdır görmüyordum şundan ha. Bayağıdır görmüyordum. Hatta hiç görmüyordum. O kadar yani. O kadardır görmüyordum. Oha ama he. Arkadaşlar bunları öldürebiliyorsunuz. Ve ölürseniz valla çok daha farklı bir efekt oluyor. Şuraya geçeyim göstereceğim. Bakın. Böyle oluyor. Bakın gösteriyorum. Bakın bakın bakın. Çok daha farklı oluyor. Bunu neden gösterdiğimi ben de bilmiyorum ama iyi. Arkadaşlar bakın geri geri gidiyorum. Ben sizin yapacağım. Ne biçim yapayım? İşi yapıyorum diyorum. Oha. Ya. Arkadaşlar çok da puanı gerek yokmuş. E sen kaşındın. Kendin kaşındın. Kendin kaşındın ya. Kendin kaşındın abi. Ben suçlu muyum bundan? Abi çok erken gittim ya. Çok erken gittim. Arkadaşlar bütün paralar tuzak orada. Orada bütün paralar tuzak. Haberiniz olsun. Orada bütün paralar tuzak. Burada tüm paralar tuzak.
Bir parçası. Ya bana ne paradan ya? iki bin yedi yüz param var zaten. T L'm var. Bana ne para? Kaç bin saattir aynı şey yapmaya çalışıyorum. Serserilikten kendine has bir dokunuşu var. Bence kötü. Bu bence kötü arkadaş. Bu illa ben geçtiğimde olmak zorunda bir şey mi? Arkadaşlar burada düşsün diye olmuş kesinlikle bu. Hadi gerçekten. Bakın. Bizim ve bizim oradan ge- Oğlum lazer şeyi kesiyor. Hadi onlar dokunsa ölüyorsun. Haberiniz olsun, ben göstermeyeceğim ama gerçek. Yemin ederim gerçek. Oğlum kendi arkadaşını nasıl öldürürsün ya? Bir de arkadaşın bak. Öldürmek bir de ama. Senin yapacağın iş. Oğlum ölücü gördünüz mü? Bakalım ismine. Leon intikamcı girdiği odaya ışık saçar. Çok da güzel değilmiş. Anne. Arkadaşlar bu çok zor. Bu çok zor bir şey. Bu çok zor. Bu çok zor, bu çok zor, bu çok zor. Geçtim mi? Oha. Yok olmuyor, ben bir daha alacağım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Elektrikli kahraman. Kuruya cillikten elektrikli. Ne, ne yazıyorlar? Tamam. Oğlum bu sıcakta da o kullanılmaz. Direkt eriyor.
Nasıl bu? Benim için saygı duruşu. Benim için saygı duruşu. Benim için saygı duruşu arkadaşlar. O kadar YouTuber hayatı geçirdim, benim için saygı duruşu. Çok mantıklı değil mi? Bence çok mantıklı. Ne? Sadece bir tanecik Ay benim o. Ama ayıp ol. Aa, ördek gitti. Ördek öldü arkadaşlar. Çimetlerdeki ördekleri artık kullanmayın. Lava atmayın. Veya sıkın. Direkt sıkın. Lava. Oha sen nesin be? Yok olmuyor ya. Çok zor. Quickly. Oğlum az daha ölüyordum. Az daha ölüyordum. Ne? Nasıl öldüm lan ben? Orayı tekrar izleyin bakın. Yorumlara yazın nasıl öldüğümü sonra. Nasıl ya? Oy oy oy. Senin şansıma tükür. Arkadaşlar şöyle bir şey yapsın. Ne? Oraya gitmeyeceksin kardeşim. Yok olmuyor. Peki ateşini yaptığım bir yerde olsa? Az. Yok yine olmuyor. Peki. O düşsün artık ha. Canım çekti düşünce nasıl bir görüntü oluyor. Yani direkt orayı da yapıyor sonra ölüyor. Gidiyor. Ama ayıp oluyor ya. Olmuyor, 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 olmuyor. Ne? Ya olmuyor arkadaş. Neden böyle bir zor harita yaptınız? Bir de şu volkan var ya çok sinirimi bozuyor. Volkanlar robot mu olmuş ya? Ne? Olmuyor.
Abi çok iyiydi ya orası. Durdurdum bütün. Ölümle durdu. Oo çok iyi. Oğlum bazı yerler olmuyor, bazı yerler oluyor. Nasıl? Tam yaptım ha. Yaptım. Buraya spawn point. Buraya spawn point. Buraya spawn point. Ha, buraya spawn point. Hmm. Arkadaşlar buraya spawn point lazım. Oğlum tek attım be. Geldiği gibi o ekran fırlayacaksınız arkadaşlar. Anlaşıldı, anlaşıldı. Bana ne? Anlaşıldı veya anlaşılmadı. Ne yapayım? Çık gelmiyorum lan sen. Uğraştırma zaten. Zaman. Atışsak galiba. Ben burada çok şey yapmayacağım. Almadıysam almadım. Bana ne? Ana. Şarkı çok güzel. Şarkı benim yerimde var bu arada. Arkadaşlar bu şarkı çok güzel ya. Aslında bu şarkı çok güzel arkadaşlar. Siz bir duyuyorsanız çok güzeldir ya. Özellikle de ilk başı burası. Çok güzel. Tamam. Böyle bir şey yapmayı nereden becerdin? O robotlardan para çıkıyor mu? Aa, bir robotun sesini duydum. Bir robotun sesini duydum. Bir robotun sesini duydum. Bir yerlerde bir robot var. Aynen. Aynen abim. Aynen. Burada bir robot var. Onu biliyordum. Burada böyle gideceğim aslında da neyse. Bunu biliyordum. Çünkü gördüm.
Demek ki her yere hemen gitmiyormuşuz. Birazcık sesi açmam lazımmış sadece. Haydi birazcık ses. Ses yetiyormuş. Bu robotları bulmam için ses yetiyormuş. Sadece ses. Yani sadece ses. Bu üçgen yeriymiş bu arada. Büyük bir şeyi buldum. Ama mavi oluyor. Bu arada burası kesin kare yeriydi ben. Ne yerler olduğunu sor. Ya illa illa mı ya? Abi buna vurmanız lazım bu arada. Bunu bayıltmanız lazım. Buna bayıltmanız lazım bu arada. Bayıltmazsanız olmuyor. Bayılt... Ya ilk hep aynı yerde ölüyorum ya. Sıfır yeniden başlıyoruz. Bak böyle daha kolay oldu. Arkadaşlar bunu böyle vurup bayıltmanız lazım. Zaten ölüydü, daha da ölü oldu lan. Ne diyorsunuz? Arkadaşlar o, başı, o mor şeyleri atsın. Sakın basmayın, sakın. Bu arada gerçekten sakın basmayın. Ben bunu burada çekmediysem direkt öldüm. Gidem. Yok. Gideyim ben de. Bakın bakın ölüyor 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 ölüyor. Ölüyor karakter. Onu çekmeyeceğim lan. Hanım. Çekmeyeceğim, bakayım ne olacak. Bakayım ne olacak. Hayal avlusu. Silah taşıma yetkisi var. Bu anan. Oha direkt kötü. Bu ne be? Diyorsunuz. Bu ne bu? Ne oluyor bu? Bu ne bir şey? Cevabını alıyorsunuz. Evet, daha bu kadar geldik. Yani bu da çok. Demek. Bu arada gerçekten çok.
Nerede la bu? İlla buraya geleceğiz. Bunu yapacağız bu arada, alacağız. Bu şarkı da güzel ha. Şarkı da işte. Ama ayıp. Ama üç tane olmasın. Üçte çok sıkıntı arkadaşlar. Yapamayabilirsiniz o kadar yani. Bunu da kıracağım lan. Sanki bir şey olacak. Ne? Ne da? Biliyorum. Şöyle diyebilirim. Bilmiyordum. Bunu onların içine sokmam lazım. Yoksa daha çok puan geliyor bu arada gerçekten. Ne? Oha! Bunun böyle bir özelliği mi var? Ya ama hadi ya. Girseydim bari. Diğerleri normal arkadaşlar. Ne de? İki tane sahte oyun. Evet, sahte arkadaşlar. Biz sahte robot topluyoruz.
Arkadaşlar işte burası çok sıkıntı. Burası acayip sıkıntı. Bakın öyle böyle değil. Acayip. Oha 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 nasıl? Nasıl? Oğlum az daha girmedik ha. Oha burası sahte. Sahte. Oha. Oha çok güzel giriş yaptı ya. Güzel giriş yaptı. Ben de diyorum ne oluyor? Aa ben de diyorum ne oluyor? Sen bak. Bilal. Buraya gitmek istiyor musun? Çok zor. Tam bir mal. Aha. Bir de geri geliyor ha. Çakal. Vay çakal vay. Benim diğerine ihtiyacım yok kardeş. Ben geçebiliyorsam geçerim. Arkadaşlar bakın diğeri yok. Diğeri elimde. Onu biliyorum. Diğeri burada. Ve nerede? En üstte nerede? Şimdi biliyorsunuz bu ağaçlar var. Burada bu var. Hazır. Gülen Creeper. Gülen Creeper. Arkadaşlar Gülen Creeper. Gülen Creeper. Babam da dolu dolu su içmiş. Hop bırakıyor. Ben, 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 ben. Ya yanlış. Tavuğa. Diyecektim. Öldüm. Evet arkadaşlar kaç istiyor? yüz elli değil. yüz istiyor. Oha.